Herkese merhaba arkadaşlar. Ben benim squishy çekmecem var. Ee, ama içinde çok yok. İki, iki katmanı falan yok ama yapacağım. Bir katmanı var şu an. Onu göstermek istiyorum. İki katmanı, üç katmanı da olunca onları da göstereceğim. O zaman başlayalım. Önce yemek tarafından başlayalım. Burada bir tane bu, bu takışta hiç özenmedim arkadaşlar. Ama benim bir tane daha takı squish'im var. Biraz çok dağınık masam. Böyle bunu özenerek yapmıştım. Ama bunu koymadım çünkü iki tane olmasını istemiyorum. Ve sesini de çok, sesini de seviyorum. Çok sevmiyorum da. Bir de burada kurabiye diye şey vardı, yazısını hep boyadım. Kadın da nasıl bir kadın? Bir şey mi belli değil. Kurabiyeler de böyle. Burada bir tane metro diye squishy var. Arkadaşlar bunu sıkır yazmış. Sıkır yanlış ama yani. Yanlış yazdım. Ay, arkadaşlar buraya cips yazdım. Aslında bu böyle bir tane squish değil. Hello Kitty cips demişim de. Bu böyle yani yazılışı böyle değil. Bir tane Dubai çikolatamız var. Dubai çikolatası artık ürün değil ama ben seviyorum. Burada Lafız squish'imiz var. Bu çok da yumuşak değil. Ben çok sevmiyorum bunu. Noodle bir squishy de hiç yapamadım. Yüzde bin yapmışım. Ay yüzde yüz yapmışım pardon. Dört tane sıfır gördüm. Burada bir tane squishy. Bu da üç boyutlu da üç boyutlu yapamadım. Arkalı. Burası yumurta, burası çilek reçeli.
Bundan da böyle her yeri patladı. Yani çok sevmiyorum bunu. Şu pizzayı göstereyim. Şunu yere koyacağım. Bir tane puzzle parçamız var. Şöyle. Şimdi. Bunu yaparken çok zorlanmıştım. Ve yine bir Dubai çikolatası. Ama bu çok kötü oldu. Öbürü daha güzeldi. Bunu hiç sevmiyorum. Ve bu pastayı da <laughs> arkadaşlar, pasta minicik. Burada da bir tane kalmış squish'imiz. Böyle. Squish. Bir tane de böyle var. Çilekli arkadaşlar bu ama Noes değil tabii ki de bunun markası ya da adı. Ben kafamdan uydurdum. Şimdi şuna bakalım. Bu bir tane oyuncağımızdan çıkmıştı. Hello Kitty hatırlıyorsanız. Yine üç boyutlu bir tabloya benziyor. Bu da arkadaşlar bir tane kapibaralı oyuncağımızdan çıkmıştı. Ve bunu <laughs> bu en alt bölümünü en son göstereceğim. Çünkü onlar çok güzel. Bir tane bilgisayar var da içinde hiç pom ay poşet yokmuş gibi. Burada da telefonumuz var. Bu çok yumuşak ama kenarları hep gördüğünüz gibi çok kötü. Bunun resmi çok kötü. Ama çok yumuşak. Ben yani bunu oynamayı seviyorum. Durun bir su içeyim. Erva'nın Etkinlik Dünyası yazıyor burada da. Bu da şöyle. Bu arada arkadaşlar bunun kupu da vardı ama çıktı. Bu da oje bir tane. Ben bunu böyle tahmin etmiyordum. Burada siyah şey vardı. Koptu. Sevmiyorum bunu. Bu da bir tane oyuncağımızdan çıkmıştı. Ben arkadaşlar bunu bu kalemliğimden bakarak yapmıştım.
Şimdi buraya geldik. Burada böyle bir tane tombala squish'imiz var. Tombala'nın res-, resmi böyle değil de <laughs> ama böyle çizdim. Burada arkadaşlar lab-, labubu var. Pardon. Ama şey çok çirkin çizdim. Dişleri şaka mı peki? Cavana, canavara benziyor dişleri. Korkmuyordum aslında ama küçük olsaydım korka-, korkardım herhalde. Burada Fanta var. Öyle. Şurada sarılık var. Kapak açma yeri de gözükmüyor. Türk ürünü değil ya. Nasıl Türk ürünü değil? Güzel kalıyor. Burada kolamız var. Bu da çok güzel. Nerede? Evet. Nerede kalmıştık? Kolada. Kola da çok yumuşak. Burada meskit var arkadaşlar ama meskit yazmamışım. Kokulu ve mısır. Ama bunun kadar değil. Bunda aa burasını bir dakika. Arkadaşlar patlamış bu. Neyse ben bunu sonra kapatırım. Burada bunu da bugün yaptım. Haribo kola. Çok güzel değil mi? Evet. Çekme, squish çekmecem de buradaydı. Bu böyleydi. Arkadaşlar <laughs> normalde orada çoraplarım vardı. Ben çoraplarımı buraya koydum. Buraya squishy çekmecesi yaptım. Ve bir, bir videonun da sonuna geldik. Sizi seviyorum. Öptüm. Bay bay.